Her unutkanlık demans veya Alzheimer değil. Unutkanlığın altında yatan bazı sebepler olabilir. İşte B12 eksikliği, tiroid fonksiyon bozukluğu yani guatr hastalığı, demir eksikliği gibi hastalıklar olabileceği gibi beyin tümörleri, beyin hastalıkları da unutkanlığa sebep olabilir. Bir unutkanlığa demans diyebilmek için kişinin unutkanlığının hayatını etkiliyor düzeyde olması lazım ve ilerleyici bir süreç içerisinde olması gerekiyor.